Bir heves düş düştü gönlüme. Dinle beni minik karınca. İhtiyaç duydum bir çift ayağa. Rica etsem verir misin bana?
Öyle alaylı bakma ne olur yüzüme. Ben hiç yürümedim. Doğdum doğalı yürümeye hasretim.
Hep bir çift ayakkabım olsun isterdim. Dağlar bile iki metre yürüdü, bense belki bir gün diye ümitlendim.
Seni görünce kıskandım, biraz da heveslendim. Söyle söyle minik karınca, bana iki ayağını ödünç verecek misin? Çok değil, yalnızca üç adım atıp geri vereceğim.
Hadi kalk anneciğim, denize gidelim. Bana yüzmeyi öğret. Hep evde oturmaktan sıkıldım artık. Sadece okula giderken dışarı çıkıyorum. Tamam, sana söz veriyorum. Akşam döndüğümüzde bütün ödevlerimi yapacağım anneciğim. Sana verilen görevin çok zor olduğunu biliyorum ama unutma, yalnız değiliz anne. Her, her ne yaparsan yap beni toplumdan uzak tutma anneciğim. Başta söylediğim gibi insanların bakışlarına aldırış etme ve beni gittiğin her yere götür. Çünkü seninle her şey çok daha güzel anneciğim.